Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında. İçinde bir iş görmenin saadeti gideceksin. Gideceksin. ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna, karşıcı. Sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların, kayalıklarındaki mezarlarında birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar, seyranlar mı dersin, şenlikler, cümbüşler mi? Gelin halayları, teller duvaklar donanmalar mı hey ne duruyorsun be at kendini denize geride bekleyenin mi varmış aldırma görmüyor musun her yanda hürriyet yelken ol kürek ol dümen ol balık ol su ol Git gidebildiğin yere